Emre Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nesligül Hanım, merhabalar.
Nasılsınız?
Bomba gibi. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Çok güzel. İnsan ve Kültür Zirvesi'ndeyiz. Artık son saatlerdeyiz.
Evet.
E, sizden ufak bir değerlendirme rica edebilir miyiz?
Tabii kendime aldığım notlar üzerinden gideyim. Ee, bir kere Serdar her zaman gibi bence çok güzel başladı. Enerjiyi çok yükseltiyor. Ee, genelde böyle zirvelerde ilk oturuma, açılış konuşmasına insanlar sonradan sonradan katılır ama biz yerimizi alıyoruz önceden. Ee, güzel bir başlangıç oldu. Sonrasında e, tabii Amit'in konuşmasında benim en çok ilgimi çeken konulardan, hususlardan biri şuydu. E, diyor ki Hamit, e, iki sene içerisinde öyle öngörüyor ki iki, iki sene içerisinde şirketinizin kullandığı A I agentları sayısı çalışanlarınızın sayısını aşacak. Tabii bu öngörü Türkiye için belki çok iyimser olabilir şu anda ama şu bir gerçek ki öyle görüyoruz ki benim yakında, hatta bugün olması gerekiyor ama gelecekte bu artık kesin, takım arkadaşlarımdan biri yapay zeka olacak. Nasıl bir takım arkadaşımı tanımaya özen gösteriyorsam, onu tanıyınca güven duyuyorsam, aslında zamanı geçti bile belki ama bundan sonra takvimimizde her zaman onları daha yakından tanımak için bir zaman ayırmamız gerektiğini görüyorum. İkincisi de e, e, psikolojik güvenlik konusu tabii ki. E, sevgili Ebru Taşçı, e, Firuz Bey'in de çok güzel bir söylemi vardı. Hata yapmaktan korkmamak, hatalardan öğrenmek artık bu e, kültürün bir parçası olmak zorunda dedi. Bizim de Azor olarak yaptığımız araştırmalar ki her Kasım ayında H B R Türkiye'de yayınlanıyor. E, çalışanların e, bir ikilemde kaldığını gösteriyor. Kurumum hata yapmaktan korkmayın, hata yapmazsak öğrenmiyoruz diyor. Ancak hata yaptığında söylemle eylem birbirini tutmuyor diyor ve bu içerideki güveni zedeleyen bir unsur olarak öne çıkıyor bizim araştırmamızda. Son senelerde de bu vurgu artıyor. Ben e, öyle öngörüyorum ki söylemle eylem arasındaki gerçek örnekler hem iyiye doğru gitme yolunda bir önderlik edecekler hem de örnek teşkil edecektir. Bunlar ilk aklıma gelen örnekler oldu günün adına.
Peki Emre Bey, kendinize çıkardığınız hangi dersler var? Buradan cebinizde nelerle ayrılıyorsunuz?
Ee, çok güzel, en güzel özet sorusu diyelim. İki tane e, başlık var aklımda aslına bakarsanız. Birincisi her neredeyse her oturumda üzerinde durduğumuz konu. Dönüşümün merkezinde insan ve kültür var. Bu da demek oluyor ki insan ve kültür fonksiyonunda çalışan insanlar ve buradaki liderler, C H R O'lar aslında dönüşümün merkezinde. Bugün dönüşümün adı teknoloji, yarın başka bir şey olabilir, öbür gün başka bir şey olabilir. Ee, teknolojinin bugünkü başlığı bazen bizi sanki yoldan çıkarıyor gibime geliyor. Amaç teknolojiymiş gibi geliyor ama o bir araç. Ee, burada dönüşümü şöyle ele almamız gerektiğini görüyorum ben ve düşünüyorum. Buna da inanıyorum aslına bakarsanız.
E, dönüşümün başlığı değişse bile dönüşüm sürecindeki insanın dalgalanmaları, tepkileri, refleksleri, içine kapanışları, kaygıları değişmiyor. Onu anlayan, insan okuryazarlığını geliştiren bir lider bakış açısı, insan doğasını anlamaya çalışan bir lider bakış açısı bence bu tür dönüşümleri insan ve kültürü destekleyecek şekilde bambaşka bir yere getirebilir. İkincisi ise Northeastern Üniversitesi'nde bir düşünür var, Usame Fayyad isimli. Usame e, Fayyad şöyle bir söz söyler. Yapay zeka seni yerinden etmeyecek. Ama yapay zekayı kullanmayı bilen biri seni yerinden edecek diyor. Ben bunun hem kurumlar için, artık kurumlar olarak yapay zekayı devreye sokmak zorundayız, yoksa rekabette geride kalacağız. Hem de profesyonel bireyler için geçerli olduğunu hatırlıyorum bugün bir kez daha. O sözün altını çizme ihtiyacını duyuyorum.
Emre Bey, bugün birkaç konuğuma da sordum. Evet. Şimdi e, yapay zeka insan için ama insan da direniyor.
Evet.
Yani yapısı gereği, beynimizin yapısı gereği direniyoruz. Alışkanlıklarımıza bağlıyız. Bu direnci nasıl kıracağız?
Bu direnci kırmak için aslında biz yıllardır e, bunun kodlarını çözmeye çalışıyoruz. E, konfor alanı psikolojisi, nörobilim gibi alanlardan faydalanıyoruz ve Türkiye genelinde de Türkiye iş kültürüne ait bir araştırma yapıyoruz. E, buna baktığımızda konfor alanı psikolojisi bize alışkanlıklarımız, dönüşüm alanı ve direnç alanı üzerine farklı farklı çıktılar gösteriyor. Bunu kurum ve sektör özelinde o hikayeleri özel anlatmamız gerektiğini düşünüyorum ama vurguladığınız konunun altını çizmeden geçemeyeceğim. İnsan doğasında değişime direnç var. Kuvvetle muhtemel birçoğumuz her gün evde ailemizle yemek yerken her gün aynı sandalyeye oturuyoruz. Farkına varmadan. Televizyon seyrederken kıyımız köşemiz belli. En kuvvetli konfor alanımız yuvamızsa eğer, orada bile fark etmeden küçük konfor alanları yaratan ve bunlar tarafından yine farkında olmadan mıknatıs gibi çekilen bir varlığız. Evde, yani en büyük konfor alanımızda bunları yaşıyorsak kim bilir değişimin dönüşümün merkezde olduğu, buna liderlik etmeye çalıştığımız iş hayatına daha kompleks olan bir hayatta kim bilir ne gibi sandalyelerimiz var. Bu sektörden sektöre, hikayeden hikayeye değişiyor ama değişmeyen şey insanın değişime karşı farkında olsun olmasın direnç gösterebildiği gerçeği. Bunu fark ettiğinizde, bunun üzerine odaklandığınızda çözüm üretmek çok kolay gibime geliyor.
Son olarak liderlere ne gibi bir öneriniz olur?
Liderlere ilk önerim şu olacak. Önce kendilerinin, sonra içeride delege ettikleri liderlik sistemine delege ettikleri e, diğer liderlerin e, insan doğasına dair merak geliştirmelerini sağlamaları olacak. Genelde bir ürüne, bir probleme, bugün Mars'a merak duyuyoruz ama herhalde insan en az kendisine merak duyuyor.
İnsan doğasına merak duymamız durumunda o süreçteki problem çözücü aktör, insan faktörünün insan aktörü, e, o aktörün e, aslında kaldıraç etkisini yapma şansımız olduğunu düşünüyorum. İkincisi de şu olabilir, söylem ve eylem birliği. Bugün zirvede en çok üzerinde durulan konulardan biri ki son yıllardaki araştırmalar da bunları gösteriyor. Bizim iki bin yirmi dört araştırmamızda bunu vurguluyordu. Güven. Kurum içerisindeki güven bu belirsizlik dünyasında çok kritik. O psikolojik güvenlik ortamına destekleyen bir unsur. Bunun en güzel yönü de şu, bir arkadaşın size söz veriyorsa, sözüyle eylem birbirini tutmuyorsa güven duyamazsınız. Güveniniz de kırılabilir. Liderlerin önce kendi etraflarında sonra da kurum kültüründe söylem eylem birliğini destekleyecek bir yapıya geçmesine çok kritik olduğunu düşünüyorum. Yoksa bazen siz de katılırsınız diye tahmin ediyorum. Demeçler duyuyoruz, bir yerlerde okuyoruz ama uygulamalar bunu tutmadığı zaman orada maalesef bu belirsizlik dünyasında aradığımız güvene ulaşamıyoruz. Ee, bu iki tane özetle sorunuza cevap vermiş olayım.
Çok teşekkürler. Eklemek istediğiniz bir şey olur mu?
Ben teşekkür ederim. Ee, bugünü bizle buluşturan tüm H B R Türkiye ekibine, emeği geçen herkese ve tüm sponsorlara teşekkür etmek gerektiğini düşünüyorum. Ee, eksik olmayın.
Burada olduğunuz için biz teşekkür ederiz. Sizlerle güzel.
Evet, sağ olun. Teşekkürler.